otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından bu yıl Cumhurbaşkanlığı seçimleri de yapılıyor. Hem de Cumhurbaşkanı bu yıl ilk kez halkın oyuyla seçilecek. Marmaris'te de vatandaşlar sabah erken saatlerde oy kullanacakları okullara geldi.
Telefonunuz varsa
Cumhurbaşkanlığına aday olan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Ekmeleddin İhsanoğlu ve Selahattin Demirtaş'ın fotoğraflarının bulunduğu oy pusulaları ve tercih yazılı mühürle paravanın arkasına geçen ilçe yaşayanları Cumhurbaşkanı olmasını arzu ettikleri ismin hanesine mührü bastı. Ardından görevlilerin önlerinde bulunan şeffaf sandıkların içerisine tercih ettikleri adayın bulunduğu zarfı bıraktı.
Ramazan nerede? Ramazan yok.
Marmaris Belediyesi'nin C H P'li Başkanı Ali Acar da sabah saatlerinde oy kullanma yeri olan Atatürk İlköğretim Okulu'na geldi. Bir süre vatandaşlarla da sohbet eden Acar, oy pusulasıyla birlikte paravanın arkasına geçti ve oyunu kullandı.
Oyunuzu kullanandan sonra imzalayalım.
Açısından kolay bir seçim ha?
Evet, evet. Hayırlı olsun.
Acar'ın ardından eşi ve kızı da aynı okulda oy kullanmak için geldi.
Geçin. Gelin biraz şöyle
Türkiye'nin her yerinde sabah saat sekiz itibariyle açılan sandıklarda oy kullanma işlemi yerel seçimlerdeki kadar yoğun olmadı. Ancak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı görevini yerine getiren vatandaşlar soluğu sandık başında aldı.